Herkese selam, ben Oğulcan. Metroid Fusion'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğim boss'ta mal gibi kalmıştım. Boss öldürdüm. Artık Speed Booster gücümüz var. Şöyle bir şey. Böyle koşuyorsun abi. İki katı oluyor hızın. Ne kadar da hoş değil mi? Ama önce şunları bir indirmek lazım. Tamamdır. Böyle hızlı gittiğimizde abi bak bu oluyor. Zıpla. Oğlum yürü git. Abi ateş patlatabilir miyim? Teşekkür ederim. Evet. Her şeyi de devletten bekliyorlar vallahi. Oha. Buralarda bir yerde bir item daha var. Ha. Tamamdır. Yeni item alındı. New item acquired. Allah'ım bir save odası daha. Müthiş yani. Allah'ım yürü git. Tamamdır. İlerle. Bende IQ bitti. Allah öleceğiz gene. Yürü git. Yürü git. Allah'ın cezası. Okey. Bir patates daha.
Allah. Leveli düşürdüm. Allah, artık böyle elektrik çarpmayacak yani benim gibi mallara. Mal gibi oynuyorum, o yüzden kendime mal diyorum. Oo, baya baya fenaymış buralar ya. Bakalım daha neler var. Allah, öldüm. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Of. Objektif ne bakıyordum? Ha, tamam. Speed Booster Absorb at Navigation Room'a gel diyormuş. Okey, ben onu hallettim ya o zaman. Allah, acıdı bu. Sıkma hayvanın evladı, sıkma. Okey. Allah, acıttı bu. Bu acıttı. Benim başka odadan base'e gitmem lazım. Ama nereden gideceğim? Ya oraya için speed booster istiyor. Yok vallahi olmuyor. Allah'ım ne sinir bozucu şey bu ya. Allah, öleceğim. Ben bu Metroid'i bıraksam mı ya acaba en yakın zamanda? Bayağı rezil olduk bütün planetlere yani. Allah, hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim.
Allah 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 öldüm. Bu bölüm bayağı fail üstüne fail ha. Senin ben Allah belanı versin, tamam mı? O kadar diyorum ben ya. Bugün saat sabahın 5'i ondandır. Uykusuzum biraz. Abi sizin yani küfür edeceğim. Olmayacak. Yakışmayacak. Etmek istemiyorum o yüzden. Ama yaptığınız oyunun ben ta yani. Allah Allah belanı versin. Aha. Ya ben bu bölümü kimse izlemesin abi ya bildiğin ya. O kadar diyorum ben. Oyun bile bana geri zekalı diyor şu anda. Ve haklı bu arada. Yani daha az damage almam lazım. Evesinin örekesi kadar damage alıyorum ya. Pekala. Allah kahretsin. Oh. Ya Rabbi şükür. Ya Rabbi şükür yani. Abi bir dahaki Metroid serisinde ben ölüm sayıcı falan koyacağım. Olmuyor böyle. Allah belanızı versin. Çık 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 çık. Oh. Hop. Tamamdır. Çık çık. Topla her şeyi.
Topla toplandı her şey. Pekala. Daha nereye gidebilirim? Buraları kırabilirim. Caps Lock'u da açık bırakmışım çok güzel bir şekilde. Hızlıca koş bebeğim. Samus gerizekalı mısın ya? Water level. Allah. Abi ben kendim yani oyunu bırakacağım birazdan, az kaldı. Oyunu sileceğim şimdi yani. O kadar diyorum ya. Oh, burası benlik değil. Burası şu an benlik değil. Karnım acıktı benim. Yemek yok. Şöyle biraz ratatata. Hemen şöyle daha çok ratatata. Allah'ım uykum var. Ölmek istemiyorum. Hayır. Sen de öl. Az önce milletin içinden geçer yüz yaptım bildiğin. Hı hı. Güzel. Saat 5:42 geçiyor. Ah. Bu videoyu çekerim, biraz kestiririm büyük ihtimal. Tamamdır. Oh. Recharge room. Allah'ım. Ah bebeğim, seni öyle özledim ki.
Soul Series been defeated. Başka özellikler alman lazım diyor. SAS ile karşılaşacak özelliklere sahip değilsin diyor. Allah. HQ Oha, Security level 4 mü? Sektör 3'e gideceğiz. FR'ye Data Room'a gideceğiz. Büyük bir ihtimalle da bana şey verecek. Neydi efendime söyleyeyim. Şöyle save edelim. Sektöre giderim. Oradan da save ederim ben. Sektör 3'e gideceğiz. X'ler tamamıyla durdurulmadı diyor. Güvenlik odasına gidip dosyayı indirmen lazım diyor. İkinci şeyleri açman lazımmış. İkinci seviye güvenlikleri açman lazım diyor. Data room'a gidip indirmem lazım diyor. Soğuk canlılar gördüğün zaman kaç diyor. Vücudun dayanmaz diyor. Süper missile'ların datası. Tamamdır. Hemen bir save alalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gözlerinizi kanattığım için özür dilerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum. İyi günler diliyorum.